İnce Ajans, İnce Bakış'ı sunar.
Merhabalar sevgili izleyiciler, Line TV'de yayınlanan İnce Bakış programına hoş geldiniz efendim. Bu hafta da sizlerle çok değerli bir konuğumla beraber hoşça bir sohbet gerçekleştireceğiz. Programımıza her zaman olduğu gibi sosyal paylaşım siteleri Facebook ve Twitter'dan bizlere soru ve görüşlerinizi iletebilirsiniz. Bu haftaki değerli konuğumuz Yıldırım Belediye Başkanı, eğitimci ve yazar Sayın Özgen Keskin. Sayın Başkanım hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Necmi Bey.
Nasılsınız efendim?
Teşekkürler. Sizleri sormalı.
Çok teşekkürler. Bu arada programımıza başlamadan önce Bursaspor'umuzu tebrik edelim. 1461 Trabzonspor karşısında aldığı 2-0'lık galibiyetle.
Oradan geliyorum ben de.
Siz de ayağınızın tozuyla oradan geldiniz.
Evet. Oradan geliyorum.
Başarının devamını diliyoruz. İnşallah Türkiye Kupası'nı Bursaspor'umuz alır.
İnşallah. İnşallah. Evet, Bursaspor'umuz kupaya yatkındır biraz daha.
Yatkın değil mi? Evet.
İnşallah. Evet.
Herkesin beklentisi böyle. Evet Sayın Başkanım, farklı bir giriş yapalım isterseniz. Normal yerelden değil de genelden bir değerlendirmeyle başlayalım. Siz ayağınızın tozuyla geldiniz, Konya'daydınız. Türkiye'nin dışa açılım noktasında Türkiye hangi boyutta? Siz de bu alanda ayrıca Doğu Avrupa Belediyeler Birliği Başkanlığı'na seçildiniz yakın zamanda. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz efendim?
Teşekkür ediyorum. Öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Ve ince bakışta önemli konunun altını kalın çizgilerle çizerek konuya girelim istiyorum. Sizin de sorunuz çok güzel. Türkiye'nin dışa açılımı son derece önemli. Biliyorsunuz Osmanlı'nın büyük fetihten sonra, Orta Avrupa'ya kadar girdikten sonra Türkiye dışa çok fazla bir açılım yapamamıştı. Yani Osmanlı'nın ilerleme döneminin dışında çokça Avrupalılara ya da dünyanın diğer ülkelerine ulaşma imkanımız olmamıştı. Bu biraz da ekonomik ve istikrarla ilgili, ekonomik gelişme ve istikrarla ilgili. Ama son zamanlarda Türkiye'mizin dışa önemli bir açılımı var. Dediğiniz gibi dün Konya'daydım. Sayın Başbakanımız ve Sayın Dışişleri Bakanımızla toplantılara katıldım. Dışişleri Bakanımızın dışa açılımı, Başbakanımızın dışa açılımı, Cumhurbaşkanımızın, devlet büyüklerimizin dikkat ederseniz çeşitli ülkelere sürekli geziler yapmaktalar. Dünya ülkeleriyle diyaloglar kurmaktalar ve dışa önemli mesajlar vermekteler. Bu sıradan kendi dertleriyle uğraşan bir ülkede olsa bunlara yapmaya ne fırsat bulabilir ne de kimse sizi kale alır.
Evet.
Ama gerek Cumhurbaşkanımızın ama Başbakanımızın çok sıkça yurt dışı gezileri ve dünyanın dertlilerin derdiyle de ilgileniyor olabilmesi son derece önemlidir. Hakeza Dışişleri Bakanımız da dünkü sohbetimizde de kendisi bize anlattı. Dış politikayla ilgili olsun, dışa Türkiye'nin açılımıyla ilgili olsun son derece büyük gayretleri var. Biz bunların bir kısmında yurt dışı gezilerinde de Sayın Başbakanımıza, Sayın Dışişleri Bakanımıza da katıldıklarımız oldu. Bunu yakinen gözleme imkanı da bulduk. Şimdi bu hükümetimizin ve devlet adamlarımızın şu sıralarda, şu son 7-8 yıllık dönemde özellikle Türkiye'deki ekonomik istikrarı sağladıktan sonra, krizi atlattıktan sonra, yani Başbakanımızın deyimiyle teğet geçtikten sonra kriz, dikkat ederseniz Türkiye dünyanın değişik ülkelerindeki garibanlarla da, mazlumlarla da ilgilenmeye başladı. Bu son derece önemli. Düşünebiliyor musunuz? 100 milyarlarca liralık, dolarlık hibe veyahut da karşılığı geri çok yavaş şekilde ödenmek kaydıyla dünyaya yardım etmekte Türkiye. IMF'ye 23 milyar dolarlık borcumuzu kestikten sonra 5 milyar dolar IMF'ye borç verir duruma geldi Türkiye. Evet. Bu ekonomik istikrarla ve aynı zamanda da ülkedeki siyasi istikrarla çok yakinen ilgilidir. Dolayısıyla bir yandan devlet adamlarımız girerken devlet düzeyindeki bu Avrupa'ya açılım ya da Amerika'ya açılım ya da dünyanın değişik ülkelerine, Orta Asya ve benzeri Afrika'ya açılımı aynı zamanda yerel bazda da açılımla pekiştirmiş olduk bizler. Bunu Başbakanımız da Dışişleri Bakanımız da teşvik etmekler. Dün özel olarak Dışişleri Bakanımız da Konya'da bu NALAS Başkanlığımızla ilgili bizim ve Avrupa ya da Orta Asya ile ilgili çalışmalarımızla ilgili de özel bir görüşmemiz de oldu Sayın Dışişleri Bakanımızla. Şimdi dikkat ederseniz Mevlüt Çavuşoğlu, Antalya Milletvekili, Avrupa Parlamenterler Birliği Başkanı'na bir ara yaptı biliyorsunuz. Şimdi Kadir Bey Dünya Belediyeler Birliği Başkanlığı. Biz Özgen Keskin olarak bu milletin bir takım hizmetlerini almış, bu millete bir şeyler vermeye çalışan gayretkeşlik içerisinde aynı zamanda biz de şu anda Avrupalıların seçtiği kişi olarak Avrupa'nın Doğu Avrupa Belediyeler Birliği'nin başkanlığını ki 9500 belediye kapsıyor. Bunun da başkanlığını yaparken dışa doğru dikkat ederseniz bir açılım var. Yine Gaye Doğanoğlu şu anda Avrupa Konseyi'nde Türkiye'yi temsil ediyor. Yavuz Milden diye bir arkadaşımız vardı. Orada başkanlık yapmıştı. Şu anda rahatsızlığı nedeniyle o çekildi. Gaye Doğanoğlu şu anda bunu sürdürmekte. Evet. Yani dikkat ederseniz Türkiye'nin şu anda ülkedeki yönetiminin yanı sıra dış ülkelerle de irtibatları oluyor. Bizim Amerika'dan Orta Asya'ya kadar kardeş belediyelerimiz var. Niçin bunları yapıyoruz? Bir yandan ülke içinde kardeş belediyelerimiz var. Bir yandan da dış dünyayla ilgili kardeş belediyelerimiz var.
Mesela o kardeş belediyelere şöyle bakış var. Ya Sayın Başkan öyle diyorsunuz ama ya burada mahallemizde sıkıntılar var. Siz gidiyorsunuz yurt dışında geziler yapıyorsunuz.
Yok. Hayır. Hayır. Öyle değil.
Meclis üyelerini götürüyorsunuz.
Yok.
Böyle bir algı oluşuyor bazen halkta.
Bu dar bir bakış.
Evet.
Çok dar bir bakış. Biz burada gecemizi gündüzümüze katarak buraları yönetiyoruz ama Başbakanımıza destek vermek adına yereli de oralara taşımamız gerekiyor. Biz oralarda bir günlüğüne ben gidiyorum, Avrupa toplantı yapıp geliyorum. Bu da 2 ayda bir. Diğer günlerde her ay toplantı var ama işte diğer başka yardımcıları var Avrupa'daki bizim başka yardımcılarımız. Mesela Tiran Belediye Başkanı, Arnavutluk Belediye Başkenti, Arnavutluğun başkenti Tiran Belediye Başkanı benim yardımcım. Birine onu gönderiyorum, birine Vladimir'i gönderiyorum, birine başkasını gönderiyorum. 2 ayda bir gidiyorum. Dikkat ederseniz Bursa'da en az yurt dışına çıkanlardan biriyim başkanlar içerisinde. Ama bu önemli. Çünkü devletler arasındaki diyaloglar artık globalleşen dünyada şart. Değil mi? Şart.
Evet.
Yani dünya küresi artık küçüldü, insan avucuna aldı. Hatta cep telefonlarımızı cebimize de koyduk dünyayı. Öyleyse bu globalleşen dünyada sadece kendi kabuğunuzda kalamazsınız. Bu kabuğu kırmalı, dünyaya da açılmış olmanız gereklidir. Şimdi devlet düzeyindeki açılımlar daha resmi boyutta. Ama belediyeler arasındaki ilişkilere gelince bunlar son derece munis, daha samimi ve devletlerin diyaloglarını birbirine sağlamak açısından son derece önemli. Mesela yurt dışındaki Türk okulları, bu da çok önemli. Yani orada bizim adeta birer gönüllü kültür elçimiz durumundalar bu okullarımız. Hangi ülkeye gitseniz var. Bu da son derece önemli. Öyleyse biz sadece kendi şehrimizde, kendi mahallemizde gayretlerimizi sürdürürken aynı zamanda dış dünyayla da irtibatlarımızı kurmak durumundayız. Oradan bir takım şeyler almalı, oralara bir takım şeyler götürmeli. Ama şunu iftiharla söylüyorum, bakınız ben aynı zamanda Yazarlar Birliği Aydınlar Ocağı Başkanlığı gibi STK kuruluşlarında da başkanlıklar yaptığım için geçmişte oralara konferanslarıma gittiğimde bir Avrupa'ya, bir Amerika'ya, Türkiye oralardan 20 sene gerideyken bugün Türkiye ekonomisini istikrara kavuşturmuş, belli bir düzeyde ivme kazandırmış bir ülke olarak onların gıptayla izlediği bir ülke konumuna geldi.
Evet, hatta öyle bir konuma geldi ki yardım eden ülke şekline geldi.
Bu son derece önemli.
Yardıma ihtiyaç olan bir ülkeden buralara geldi. Yine orada da ne gerek var bakışı var maalesef orada.
Dün Sayın Başbakanımız, tabii dün Sayın Başbakanımız Konya'da dikkat ederseniz bir cümle kullandı. Veren eldik, alan eldik, veren el olduk. Yani Mevlana Orada Şebi Arus törenlerinde öncesinde demek ki artık yardım eder konuma geldiysek biz ülke olarak bunda hem yerelin hem genelin başta Sayın Başbakanımızın öncülüğünde bunların çok oldukça önemi büyük yani.
Evet. Bakış açısını da yansıtmış olduk bu arada. Evet, imkanlar çerçevesinde Türkiye gerçekten açılımı büyüyor, dünyada söz sahibi olmaya devam ediyor. Gerçekten herkesin beklentileri de farklı. Tabii ki burada Başbakanın da dünya lideri olma noktasında sayılı isimler arasında olması da artı bir avantaj olarak görmek gerekiyor herhalde. İsterseniz Sayın Başkan Yıldırım'a geçelim. Bursa'nın güzide ilçelerinden birisinde iki dönemdir belediye başkanısınız. Dar imkanlarla birçok şey yapmaya çalıştınız. Bunlardan en önemlisi aslında kentsel dönüşümle alakalı. Bundan önce projeleriniz vardı, uygulamaya soktunuz ve şimdi Bursa genelinde çokça gündeme gelen 50 bin konutu kapsayacak bir projeniz var. Yıldırım'da kentsel dönüşüm projesi. Bunun öncesinde yaptıklarınız projeler nelerdi ve Yıldırım'daki mega projeyle ilgili neler söyleyeceksiniz efendim?
Evet. Şimdi dikkat ederseniz şu önünüzdeki kitapta Yıldırım'ın Gülen Yüzü adlı kitabında 100 güzel projesi ele alınıyor. Burada biz yüzlerce projeler gerçekleştirdik geçmişte.
Evet.
Ama bugün bu projelerimizin 100 seçmesi burada sizin elinizde. Çok şükür bunlar içerisinde kentsel dönüşüm tabii ki ön plana çıkıyor Necmi Bey.
Evet. İsterseniz öncesinde yaptığınız uygulamalarla bir bahsedebilirseniz Sayın Başkan.
Tabii biz şimdi özellikle geldiğimizde göreve büyük bir kentsel dönüşüm çalışmasına giriştik hatırlarsanız ama bunu bir yol haritasıyla belirledik. Hatırlarsanız göreve geldiğimizde şu anda tam da elinizi orada tutuyorsunuz. Bir büyük çalıştay düzenledik. Bu çalıştayda
Evet. Yani buradaki hedefiniz neydi? Niye düzenlediniz esas?
Yıldırım'ın gelecek 50 yılını bir planlayalım dedik. Yani Yıldırım'ı durup dururken hangi yol haritasıyla yöneteceksiniz? Öyle bir yol haritası çıkarmanız gerekiyordu. Bu nedenle bu yol haritasını çizdik ve Türkiye'nin ve dünyanın ünlü bilim adamlarını buraya çağırdık. Bir hafta burada çalıştık. Yıldırım'ın sorunlarını masaya yatırdık. Bunlar içerisinde en önemlileri neyse onları hangi yöntemle nasıl çözeceğimizi masaya yatırdık ve gelecek 50 yılı planladık. Keşke bizden önce de 50 yıllar kentlerin planlanabilmiş olsaydı bugün bu sıkıntıları bizler çekmiyor olacaktık. Göreve geldiğimizde Yıldırım'da 17 mahallenin planın pesi, içerisindeki yüzlerce binanın, binlerce binanın da P'si yoktu. Ruhsatın R'si yoktu. Yani planın P'si, ruhsatın R'si yoktu. Peki böylesi bir mega köyde ne yapmanız gerekirdi? Önce yaptığımız çalışmada kentsel dönüşüm çalışması birinci sırada çıktı Necmi Bey.
Evet.
Çarpık yapılaşmayı gidermek adına. Ve bugün Yıldırım'da kaçak inşaat durdu. Ve bugün Yıldırım'da kentsel dönüşümler aldı başını gidiyor.
Şimdi herkes de bekliyor zaten. Bu noktada bekliyor ya Özgen Keskin Başkan ne zaman adımlar atacak kardeşim?
Herkes de bekliyor. Çığ.
Yani bu işte Sinan Dede'de, Akçağlayan'da, diğer mahallelerde kentsel dönüşümleri yaptı. Bu mega projede özellikle şu isimleri de sayalım.
Hangi mahalleler? Mevlana, Ulus, Yavuz Selim, Araba Yatağı, Çınarönü, Hacivat, Şirinevler Mahallesi'nde özellikle vatandaşlarımız bekliyor. Bu uygulamalar nasıl olacak? İçeriği, detayları nasıl olacak? Hatta evini yapmayanlar, işte evine malzeme alacaklar, almayanlar da bekliyor. Sizden çıkacak haberleri bekliyorlar Sayın Başkan.
Yok, biz de vatandaşlarla zaten bunları zaman zaman sağ olun sizin kanallarla da anlatıyoruz. Gayet sabırlı bir şekilde ama temkinli, sağlam ayakları yere basan bir şekilde projemiz ilerlemektedir. İlk adımlar ne zaman atacaksınız dediniz, adımlar attık bile. Biz mesela şimdiye kadar Bursa'da ilk kentsel dönüşüm hatırlarsanız Yiğitler Kentsel Dönüşümüydü.
Evet.
Yiğitler Kentsel Dönüşüm'de biz Sayın Başbakanımıza anahtar dağıtmaya başladığımız zaman hatırlarsanız bir kadın çıktı, hepsi yalan, bu anahtarlar gerçek dedi. Hatırlıyor musunuz o günleri?
Evet.
Ya Bursa'da o zaman bu kentsel dönüşüm, tabii bu kentsel dönüşümde neyin nesi, evlerimizi yıkacaksınız, yerine ne olacak gibi 50 bin metrekarelik bir yer kamulaştırmıştık hatırlarsanız.
Elinde sallamıştı hatta böyle. Evet.
Ve orada insanlar kira öder gibi ev sahibi olmuşlardı. Bu bir değişik yöntemdi. Onu TOKİ ile çalıştık. Fakat şimdi biz başka bir yöntemle çalışacağız. Bir de Akçağlayan kentsel dönüşümümüz var biliyorsunuz. O da bahçeli nizam. Ama her kentsel dönüşüm kendine göre bir özelliği var Necmi Bey.
Evet.
Şimdi Sinandere'deki yöntemi, biz birçok kentsel dönüşüm yaptık. Hatta yılın belediye seçildik biliyorsunuz değil mi kentsel dönüşümde?
Evet.
Onun plak birçok kentsel dönüşüm.
Süreçte yaptığınız projelerden dolayı, uygulamalardan dolayı.
Bugüne kadar 6 kentsel dönüşüm yaptık. Kentsel dönüşüm alanında bir tecrübemiz oluştu. Ve büyük çaptaki en büyük kentsel dönüşüm çalışmasında da şu anda Türkiye'de en öncü belediyelerden birisi olarak Bakanlar Kurulu'na projemizi sunacak düzeye geldik şu anda.
Evet.
Dolayısıyla kentsel dönüşümde bir deneyimimiz var, iyi bir ekibimiz var ve ben yok biz varız anlayışı içerisinde bu ekibimizle birlikte çalışıyoruz. Halkımızla, teşkilatımızla birlikte çalışıyoruz. Ama Türkiye'nin bu konudaki duayen isimleri de bize bu konuda danışmanlık yapıyor. Kentsel dönüşüm projesinin içerisinde 200 civarında şu anda akademisyen çalışıyor.
Tam bu noktada eleştiriler vardı size. <clears throat> Yine belli işte üniversite ismini vermeyeceğim. İşte neden bu üniversiteyle başkan çalıştı? 2 sene öncesine kadar niye duyurmadı? Neden bu projeleri vatandaşla paylaşmadı? Hatta işte STK'lardan ve diğer resmi kurumlardan da size kendi internet sitelerinden de belli açıklamalar yaptılar. Siz de basın açıklamanı yaptınız. O basın açıklamasından birisi de evet.
Basın toplantısıyla her şeyi çok şeffaf, çok saydam bir şekilde anlattık.
Açıkladınız. Buna neden ihtiyaç duydunuz? Bir daha anlatın.
Bir kez daha açıklayalım o zaman. Bir kez daha açıklayalım. Biz kimseden bir şey saklamadık. Biz sadece rantçılardan yeri yapacağımız yeri açıklamadık. Niye? O yerleri biz açıklasaydık 1-1-2012 itibariyle oraları dondurduk biliyorsunuz. Yani resimlerini bilgisayarımıza aktardık. Değerlemelerini yaptık. Herkesin bir kümesinin bile bizde resmi var şu anda. Bundan sonra yapılacaklar para etmeyecek.
Dolayısıyla orada rantçılar arsa toplamasınlar. Tamam mı?
Evet.
Ve garip gurabanın yerine kendileri rant elde etmesinler diye sadece yeri sakladık biz. Bu da saklamak da gayet tabidir. Yani bir gizlilik vardır bu konuda. Biz çalışıyoruz. Herkese açık. Biz diyoruz ki kentsel dönüşüm yapacağız.
Evet.
Buyurun katkınız varsa bir sene ne dedim? Bir sene masaya yatırdım. Şu anda bile bu konuda katkı koyacaklar varsa hay hay devam ediyor bu bir senelik süreç.
Sanki şöyle bir algı var. Başkan <clears throat> kendi başına bir şeyler yapıyor.
Olur mu canım?
Ekibi var deniliyor.
200 tane akademisyen çalışıyor.
Sivil toplum örgütleri yok veya diğer kamu kuruluşları yok.
Tüm sivil toplum kuruluşlarına gittik. Tüm sivil toplum kuruluşlarına gittik. Sadece iki tane odamız bize muhalif şu anda. O odalarda maalesef bir gün gelecekler, başkanım tebrik ederim diyecekler. Ben kendilerinden bunu bekliyorum, bu erdemliliği. Çünkü görecekler ki bu çok güzel olacak. Tıpkı Akçağlayan Bahçeli Evlerinde olduğu gibi, tıpkı Cazibe Merkezi'nde olduğu gibi bu proje olmaz diyenler de gelip bizi kutladılar. Şimdi bakın bir şey söyleyeyim ben size. Bilen yapar. Az bilen eleştirir. Bilip de bilmemezlikten gelir de çamur atar. Dedik ya, ince bakışta kalın çizgilerle bazı şeyler çizeceğiz.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Tamam mı kardeşim?
Hatta bu yakın zamanda Yıldırım Bayrak Otoparkı'nda da siz işte sürecin ilerlediğini, Başbakan Yardımcısı Sayın Bülent Arınç'tan da Bakanlar Kurulu'na girecek olaydan çok büyük destek <clears throat> istediğinizi, o da olumlu bir cevap verdiğini söylemişti size o programda.
Doğru. Yıldırım'da 9. katlı otoparkımızı açtık. Bu da önemli. Bu da kent açısından son derece önemli. Elbette o konuşmamda da Sayın Başbakan Yardımcımızdan evet biz Bakanlar Kurulu'na yakında sunacağız demiştim. Ve şu anda sunulmuş durumda Necmi Bey. Şu anda Bakanlar Kurulu'nda.
Evet.
Elbette biz bu konuda bir yere verecektik. En uygun teklif verecektik. Biz 7 üniversiteden teklif aldık biliyor musunuz? En uygun teklifi verene vermek zorundasınız. Böyle canınızın istediği gibi oynayamazsınız. Ve her üniversitede bu konuda bu işi yeterince bölümleri olmadığı için herkes burada teklif veremedi. Bazıları veremedi. Ama 7 üniversite içerisinde en uygun teklifi verene verildi. Size bakın bir şey söyleyeyim. Bu eleştirenler suizanda kimseyi bırakmasınlar. Hesaplarımız ortada. Sayıştay denetledi, mülkiye müfettişleri denetledi. Her şey gayet net güzel çıktı. Bakın ben size bir tek örnek vereyim.
Buyurun.
Bizim yaptığımız fiyat bellidir. Bunları yapmadan orada bazı şeyleri hazırlayamazsınız. Ama bakınız sadece orada 39 bin, yaklaşık 40 bin konut var. 40 bin konutun değerlemesi, 40 bin konutun 300 liradan olsa ki bugün resmi şu anda 300 liradır bir konutun değerlemesi, 12 milyon lira para eder.
Evet.
Biz bunun 1/4 fiyatına bütününü yaptırdık. Sadece değerleme mi? 7 madde var. 1.
Sayısallaştırma. 2. Değerleme. 3. Ön anketler. 4. Binaların tespiti. 5. Riskli alanların tespiti. 6. Binlik planlar. 7. 25 binlik ve 5 binlik planlar.
Evet.
Zemin etütleri CABA. Yani zemin etütleri de 75 tane zemin etüdü yaptırdık. Her şeyi çok uygun bir şekilde çok ucuza mal ettik. Hatta bu işi alanlara sorduk Necmi Bey. Dedik ki ya siz bu kadar ucuza bunu nasıl yapacaksınız? Hani sorgulama denir. Başaramazsanız vermeyelim demektir. Bunu kim yapar? O komisyon yapar. Biz onlara müdahil değiliz. Burada belli bir komisyon vardır. Kimse onlara suizanda bulunamaz. Suçtur böyle bir suizanda bulunmak isterlerse haklarında suç duyurusunda da bulunabilir. Bu nedenle çok uygun fiyata yaptırıldı ve şu anda tamamlandı. Bakanlar Kurulu'na da sunuldu. Yani biz yaptığımız araştırmada adamlara soruldu. Niye böyle ucuza yapıyorsunuz? Adam ne dedi biliyor musunuz bu işin başındaki kişi? Biz bir tıp fakültesi olsaydık intern doktorlara ameliyat göstermek gerekir miydi? Gösterirdi. Bunun için bir uygulama hastanesi olması gerekmez miydi? Gerekirdi. İşte bir uygulama alanı.
İhtisas hastanesi olacak.
Biz öğrencilerimize para kazanmıyoruz. Vakıf Üniversitesi para kazanmak için kurulmamıştır. Sadece eğitim ve öğretimi çevirmek içindir. Para amaçlı değil, kar amaçlı değil. Biz bunu bir hizmet için yapıyoruz dedi. Ve biz de bunu hizmet için yapıyoruz biliyor musunuz? Ne başımı artırdım ben yoksa Necmi Bey?
Evet.
Yüzde 60'lar civarında oy almış bir insan olarak böyle bir derdim mi var? Ha şunu da söyleyeyim. Bizim başkanlığımız, siyasi geleceğimiz ve benzeri bir takım gelecek endişelerimiz yok. Biz Allah rızası için insanlar yarın depremde ölmesinler. Aynı zamanda deprem Allah gecinden versin, geç gelse bile yaşanılabilir alanda yaşasınlar diye bu taşın altına el koyduk.
Evet. Bu arada evet, Başbakan da zaten bu açıklamayı yaptığı zaman şöyle bir açıklama yapmıştı.
Bu çok önemlidir.
İktidarı kaybetmeye pahasına da olsa bu uygulamayı uygulayacağız demişti ve bundan sonra da uygulamalar devam ediyor.
Uygulayacağız Necmi Bey. Bakın size medya olarak bir şey düşüyor. Buradan tüm vatandaşlarıma, tüm sivil toplum kuruluşlarıma, siyasi partilere ki onları da gittik ziyaret ettik. Onlar da sağ olsunlar bizi desteklediler. Bakın bir şey söylüyorum. Deprem yarın zangır zangır titretmeye başladığı zaman Bursa'mızı. Bursa 1855'ten beri deprem yaşamadı. 99 depremi Bursa depremi değildi, Körfez depremiydi.
Evet.
Ona rağmen ne kadar sallandık değil mi burada? Bursa'yı zangır zangır deprem sallamaya başladığı zaman bu kişilerin veballeri ne olacak buna engel koymaya çalışanların?
Bir an önce dönüşüm başlaması gerekiyor bu noktada.
Köstek olmasınlar, köstek olmasın, destek olsunlar. Bir an önce hayata geçirmemiz lazım kardeşim. Hiç bu işin lamicimi yok.
Hatta Sayın Başkan bugün, evet, hatta bugün itibariyle İstanbul'da Bağdat Caddesi'nde 50 yıllık bir bina yıkılıyor.
Kimse öküz altında buzağı aramasın. Yıkılacak.
Ana haber bülteninde veriliyor.
Yıkılacak.
Demirler çürümüş. Yani normalde bir günde bitecek bina 3 saatte hemen tarumar edildi.
Bakın ben size bir örnek vereyim. Bakın Ulus'ta mahalle konağı ve meydanı yapmak üzere bir bina yıkıldı.
Daha dozer kepçeyi vurur vurmaz sanki 3 katlı bina, orada görenler şahittir buna, bir kum yığını aşağı iniyor gibi. Ya bu depremde bunlar gider. Yarın çoluk çocuğuna, insanların mezar olmasına kimin gönlü razı olabilir? Kim şu anda köstek koymaya çalışıyorsa, kim burada çelme çakmaya çalışıyorsa yarın bunun vebalinin altından nasıl kalkacak insanlar?
Evet.
Bizim derdimize bak, adamların derdine bak yani.
Evet.
Olacak şey değil ya.
İsterseniz şuraya geleyim. Yıldırım'da başarılı bir kentsel dönüşüm projeleri yaptınız. Vatandaş da zaten bu zamana kadar hiçbir şikayette bulunan da olmadı.
Yok, hayır, sağ olsun.
Ama Bursa'nın büyük bir sorunu vardı. Bunu kimileri sorunu yok. İşte oradaki halk sahipleri herhangi bir sıkıntıları yok. İşte bazı sıkıntıları vardı biliyorsunuz. O mega projeyi Doğan Bey kentsel dönüşümüyle alakalı hala şu anda işte doğalgazları yok. Bazı eksikleri var, konuşuluyor. Bununla ilgili Bursa'nın şablonunu bir çıkardığınız zaman kentsel dönüşümde nasıl bir boyut görüyorsunuz efendim?
Ben komşu bir belediyemin, kardeş bir belediyemin bu uygulamasıyla ilgili laf söyleyemem. Etik değildir.
Evet.
Herkes onu kendisi yorumluyor zaten. Siz de yorumluyorsunuz. Ben kendi kentsel dönüşümlerimden örnek veriyorum. Sinandede'de şikayet var mı?
Yok.
Gidin çayını için insanların, Allah razı olsun başkanım ne güzel bir şey oldu diyorlar. Peki Akçağlayan'da şikayet var mı? Yok. Peki Yiğitler'de şikayet var mı? Yok. Şu anda Cumalıkız'da tarihi bir kentsel dönüşüm yapıyoruz. Şikayet var mı? Yok.
Yok.
Millet Mahallesi sivil bir kentsel dönüşüm oluyor. Herkes ne kadar memnun? Millet Mahallesi 2 sene sonra onun çekirgesi.
Olsa zaten sizi sıkıştırır Sayın Başkan.
O halde sıkıştıramıyorsunuz bak.
Açıklama. Evet, sıkıştıramıyoruz evet.
<laughs>
Yani biz ama bu boyutu da vatandaş soruyor. Ya siz gazetecisiniz, radyosunuz, köşe yazarısınız, televizyoncusunuz.
Sorsunlar. Biz çok açığız ya. Çok açığız.
Bu üstümüzde bir vebal. Bunları soruyoruz. Sizler tabii ki takdiriniz tabii ki.
Her şeyi açık açık sorun. Biz her şeyi Allah rızası için ve insancılık adına yaptığımız için alnımız açık. Bu güzelliği insanlara getirmemiz lazım.
Evet.
Yazıktır, günahtır. Madem ki buraya halkımız bizi seçmiş, Rabbimiz bizi layık görmüş, boş oturamayız.
İsterseniz
Birileri bizi eleştirecek diye de boş duramayız. Hiçbir şey yapmasanız Necmi Bey kimse eleştirmez. Ama bir şeyler yap. Sen şimdi program yapma bir şey yok. Necmi Bey şu programda şu hatayı yaptın derler mi sana?
evet.
Demezler. O zaman iyi bir insan olursunuz. Hayır. Senin mesleğin buysa program yapacaksın. Bir takım şeyler yapacaksın. Eleştirilirse eleştirilirsin. Önemli değil. Ama biz hak bildiğimiz yolda dosdoğru yürüyoruz. Kim eleştirirse eleştirsin. Eleştirilerden korkanlar eserler dikemezler ortaya.
Evet.
Biz eleştirilere de açığız. Ama insafla bağdaşacak. Ama vicdanla bağdaşacak. Ama bilimsel dayanakları olacak. Siz 10 sefer anlatmaya gitmişsiniz adamın ayağına. Bir tek sefer iadeyi ziyarete gelmemiş. Ya bu projede nedir diye sormamış ama kalkıp eleştiriyor sizi.
Evet.
Biz ona da hoşgörüyle karşılıyoruz. Bir gün tıpkı eski eleştirdikleri gibi bu eserler de ortaya çıkınca sağsak hepimiz göreceğiz.
Evet. İsterseniz daha da kentsel dönüşüm, Yıldırım'daki kentsel dönüşüm detaylarına girelim Sayın Başkan. Biraz sonra bir ara vereceğiz gerçi ama yine bir giriş yapalım. Şimdi yine geçen günlerde Şahinbey Belediyesi'nin Çamlıca Konutları Projesi'nde temel atma töreninde Çevre ve Şehircilik Bakanı bir açıklama yaptı. Açıklamasında vatandaşa sıfır faiz müjdesi verdi. Bununla ilgili vatandaşa uygulamalar nasıl olacak ve bunun kredilendirme noktasında işte özelde ve kamunun üstüne düşen görevler nelerdir efendim?
Çok güzel bakın. Biraz sabırlı olursanız buraya çok güzel cevaplandırmak istiyorum. Şahinbey Belediyesi'ni tebrik ediyorum. Benim arkadaşımdır. Kalktım gittim ziyaret ettim, o kentsel dönüşümleri gördüm. O da geldi bizim kentsel dönüşümlerimizi gördü.
Evet.
Karşılıklı bu işleri kurmazsanız, diyalogları kurmazsanız bu gibi alanlarda başarılı olmanız da mümkün değildir. Bizim başarımız dünya ile entegre olarak, ülkemizdeki başarılarla entegre olarak bu çalışmaları sürdürüyor olmamızdır. Ve teşkilatımızla bir bütünlük içerisinde, ekibimize bir bütünlük içerisinde. Hatta diğer siyasi partileri bu konuda ziyaret ettik ilçe başkanımızla birlikte. Onların da olumlu katkılarını alarak. Dedik ki bu öyle bir proje ki, bu herhangi birimizin projesi değil. Bu topyekun Yıldırım'ın projesi. Bu topyekun Bursa'nın, Türkiye'nin projesi. Neden? Biz bunda başarılı olmak zorundayız. Varsa bir yapacağınız, varsa bir katkınız, bir fikriniz, gelip masadaki şu anda akıl bekleyen, şu anda katkı bekleyen projemize katkınızı koyunuz. Yoksa bunlar başarısız olsunlar da ben bundan puan toplayayım, parse toplayayım, böyle yok. Bu neye benzer biliyor musunuz? Komşumun evi yansa da omleti pişirseme benzer. Böyle bir şey olamaz. Herkes katkı koyacak. Daha ortaya çıkmamış, daha net Bakanlar Kurulu'ndan çıkmamış bir projeyi daha görme lütfüne dahi, görme şeyini dahi göstermeyen.
Sizin başarınızı mı kıskanıyorlar başkan?
Gayet tabii olabilir. Neden olmasın? Niçin yoksa daha ortaya çıkmamış bir projeyi herkes tutup da desteklerken birkaç kişi eleştirsin? Projeyi de görmedi. Buyurun lütfen görelim diyoruz, görmüyor. O kendi kafasında yorumladığı şekilde bizim projeyi varsayıyor.
Evet. Evet. Devamını isterseniz kısa bir aramız var Sayın Başkan. Ondan sonra devam edelim isterseniz.
Kentsel dönüşümlerin çeşitlerinden bahsedecektik.
Evet, çeşitleriyle devam edeceğiz.
Evet.
Evet sevgili izleyiciler, İnce Bakış programımıza kısa bir ara veriyoruz. Aradan sonra kaldığımız yerden programımıza devam edeceğiz efendim.